Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Dream League Soccer'in serisinin ilk izlenim bölümüyle ilk bakış videosu ile sizlerle birlikte olacağız. Bu seride her gün beş maç yapacağız. Şu anda takımda Kite var, Evans var. Evans, Evans güzel isim. Evet, hemen oyunumuza başlıyoruz. Geri çekin. Arkadaşlar bir bölüm şey yaptım maalesef. Hata. Hata yaptığım için atmadım. Sildim hemen. Ses var abicim. Bu ne ya? Ses verdim. Ben de tabii ki de değiştirdim. Arkadaşlar e, nasıl telefonla video çekiyor derseniz basit aslında. Mobizen indiriyorsunuz. Size en amaçlı sizin telefonunuzun markası neyse onun pluginini, pluginini indiriyorsunuz. Öyle işte. Bam benim Anderson. Anderson. Adam golünü attı yani şimdi. Arkadaşlar ee, hangi videolar çeksem diye düşünüyorum. Ama bir video daha çekeceğim. Ya bu serimiz yirmi bölümlük olacak. Vur, yapıştır. Ya direkten dönme bak. Ya gol olmasa dışarı git dedi. Şu direkten dönmeyin ya. Dönmeyin. Sinir oluyorum kardeşim ya. Ah dışarı. Bu oyunda taçlarım ve kornerlerim biraz güzel de işte taçlarım berbat arkadaşlar yani. Yani ben böyle bir şey görmedim. Şu anda yirmi altı Ocak iki bin on altı. Bugün belki dört beş video çekebilirim. Çünkü zaman bulamıyorum. Nedense hep işim oluyor valla. Hadi al topu al lan. Oğlum bir işe yaramıyorsun Yakubu. Yakubu işte pardon. Mansali. Hmm, Mansali. Güzel isim. Oh my god. At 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 lan lan lan. Yapma be kardeşim. Yapma ya, yapma bak, benim için yapma şu ya. Yapma şunu ya. Aman lan, lan, nereye basıyoruz? Şimdi Evans. Vur yapıştır. Pardon yanlış. Vur yapıştır. Bak güzel kelime. Vur yapıştır. Kardeşim vur yapıştır. Kardeşim vur yapıştır. Kardeşim. Uf, zor söylüyorum.
Nereye vuruyoruz ki? <laughs> Yani nereye? Yani nereye? Hadi. Ya videolarda aklıma bir şey gelmiyor ki konuşayım yani. O yüzden videolarda biraz sıkılabilirsiniz. Şuradan bir bakalım kaç dakika olmuş Mobizen'de. üç dakika kırk yedi saniye, kırk sekiz saniye, kırk dokuz saniye. Öyle öyle gidiyor işte. Nereye atıyorsun? Wilson. Yok lan Masaliymiş. Masali. dört dakika oldu. Ya da her gün iki, iki maç yapak ya. Uzun sürüyor maçlar. Baksana bir maç dört dakika sürdüyse daha bitmedi bile. Ya daha yetmiş beşinci dakika. Yok yetmiş sekiz pardon. Bakmadan. Oh my god. Direğe sıyırdı geçti. Anderson. Anderson ama ben ona Anderson diyeceğim bir dahakine. Seride artık diyebilirsiniz arkadaşlar. Lan böyle bir şey görmedim ben lan. Ulan var ya, sizi döveceğiz, döveceğiz. Döveceğiz, döveceğiz, patlayacağız. Bu maçı da alacağız. Sıpıtı çupu, sıpıtı çupu. Adana merkez. Hadi lan. Andersen. Gol, gol, gol. Bir gol daha. Bir gol, bir gol daha. Böyle bir şey yok. Gol, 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 gol. iki bir. İşte Anderson, Anderson, Anderson. Gol, gol. Daha üçüncü sıradayız. Gol. Evet arkadaşlar, bu kaç dakika oldu? beş dakika, altı dakika. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Artık videolarda konuşmaya çalışacağım arkadaşlar.
Bakalım bu maç bizi zorlayacak mı? İleriki maç zorlamadı biraz. Güzel bir hareketler yapıyoruz. Gol! Yakubu, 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 Yakubu. Aa. Yakubu. Anderson. Maçın yıldızı olmuştu o. Anderson, Anderson gitti. Ortayı yaptı. Yapıştır. Kaleci. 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 Ha demiştim. Kornerde biraz iyiyim. Bu da çok az. Çok çok. Orta yaş bir daha. Vur topa. Yapıştırma. Bir daha ah be. Puf puf puf. Ama belki Dream Ligi bir bölümlük çekebilirim. Sıkıcı biraz. Ama bilmiyorum. Bir bölüm çekeceğim ya. Ha, nereye atıyor sanki? Kafa yavaşla. Kafa kafa bu kafa. Benim bedava. Heh, böyle bir sallak yok. Sallaklık yok mu? Mansari defol. Bu da senin takımımda görmeyeyim. Arkadaşlar bu, bu oyunu sileceğim. Daha bir daha çekmezsem artık. Güzel bir bak. Bu oyunu bir daha sileceğim. Güzel bir çıkıştı. Aferin Naylor. Çok haklısın. Yani ben böyle bir gerizekalı yaparım. Lan. Hadi Brownie. Brownie. Hadi sus Brownie. Yeniliyorsunuz oğlum. Biraz ağlasanıza. Ağlayın biraz, biz size yardım ederiz. Sıkıntı yok. Al topu. Ortaya vur. Gol. Gol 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 gol. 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 Hadi oğlum hadi hadi. Ver pasını ileri. Yapıştır. Yakubu yapıştır. Yakubu. Yakubu yapıştırdı. Yakubu yapıştırdı. Gol. Gol yapıyor. Nedir lan adı? Yakubu. Kubu kubu kubu. Kubu. Haba. Huba ba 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 marsupilami. Yapıştır. İlk yarı bitti. Hatta iki sıfırla biz başlıyoruz. Hadi bir tane daha sokak adamlara.
Oh be, çok da güzel vurdu ayak bu. Ortayı yapıyorum genç. Yap ortanı. Of ya. dokuz dakika var. dokuz dakika olmuş pardon. Ne var ha? Of be. kırk beş, kırk altı. Hadi lan. Yapmayı bilmiyorsunuz be kardeşim. Of, şu haberin sesi var ya. Haberin sesi geliyor mu bilmiyorum ama. Haberin sesi sinir kapıyor. Lan. Hoppa. Ver pasını, nereye atıyorsun ki, hiç adam görmedik ki, adam görmedik. Gazma. Gazma olur gazma. Ne olacak? Ha, nereye atıyorsun sanki, nereye? Buraya yönlendirmedim ki, benim istediğim yer burası değildi. Lan vur, of be. Yakubu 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 seksen üçüncü dakika. Doğu illerine öyle bir kar yağmış ki yani. Haber öyle diyor. Haber öyle diyor. Öyle. Çok yağmış yani. Bugün yirmi altı Ocak iki bin on altı. Dur bir saate de bakalım dur. on dokuz sıfır beş yani. Ver pasını. Vur. Gol mü de? Abo, ama neyse dört sıfır. Şuradan bir pas, penaltı, bana ne, bana ne, bana ne. Bana ne, bana ne. Evet arkadaşlar, on iki dakikada bir şeyi bitirebildik, altıncı sırada. Bu bizim, lan nereye bastım? İlk videomuz. Yani devam ede-, ettirebilirsem edeceğim arkadaşlar. Güle güle. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.